Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. Havalar soğuk. Bir de zaman olmuyor. Şöyle güneşli havada akşam üzeri video atayım dedim. Ya bugün şunları çekeyim dedim böyle ya. Her zaman bu havayı bulamıyoruz. Güneşli. Bu sene erkekleşti. Çok güzel bir şey oldu bu horoz. Biliyorsunuz Hint horozu bu. Ha, dövüş için ama ben dövüştürmüyorum. Öyle bir şeyim yoktur. Bir işlerimiz var. Bu sene güzel yavrular alacağım inşallah yine. Hep yavrular öldü çünkü. Bu siyah. Bu sene yavrusu. Bunu kümese koydum. Daha yeni çıkardım. Biraz kendi topuğa bak. Nasıl kavga edecekler. Aa, o da dikeliyor. Bak bir tane yavru var orada. O da bu senin yavrusu. Bir tek o kaldı yavrulardan da. Bir de bu kaldı. İki üç tane daha. Ha, şu biliç var. Senin. O nasıl dikeliyor birbirine bak. Bunları bir izleyelim bakalım ne yapacaklar. Yavru çok güzel maşallah. Elimde bir tek bu kaldı. Bak o tavuk da tüye girmiş. Yani maşallah. Onu da kümese koydum. Yani o da erkekleşiyor. Maşallah. Güzel ya tavuk. <laughs> Şimdi o. Daha bu yavru. Ha, tavuklarımıza maşallah. Bak bak. <laughs> Oo. Ha, kaçırdı. Oo maşallah. Erkekleşiyor. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bak bak. Yani kaç 2-3 gün durdu sadece kümeste. Hepsinden korkuyordu, düşünün yani.
Şimdi bunlar böyle bir şey. O da öyleydi yavru. Maşallah çok güzel oldu. Şöyle gidelim bakalım. Aa, bugün harbiden çok iyi. Ay. Gel. Gel bakalım. Bak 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 bak. Oo, bak gördün mü? Ona şey yaptı mesela. Ondan korktu. Şunları çağıralım. Ama bak burada zorumuz var. Bir ötüşünü yakalayabilsek. Böyle. O da bunun babası. Plymouth'un babası. O ötekin yani onun yavrunun babası. Ha bunun arkadaşlar bilcini bulamadım. Ha var da çok para. Horoz çok güzel. Yani fiziği böyle boyu moyu efsane. Tüyü falan olsun. Çok iyi. Bak. Bunun yani ötekiyle nerede? Bak. Orada ileride bir tane görüyor musunuz? Onunla bu aynı yani şeyde nasıl diyeyim? Irk farklı ama aynı zaman çıktılar. Bu ikisi var. Bunlar hiç dövüşmedi yani dövüştürmüyorum. Ha ben görmen kendileri ederlerse bilmiyorum. Ha bunun bir gözünde sıkıntı var. Niye? Kendinden oldu. Ben de çözemedim. Bir anda. Bir gün hiçbir şey yoktu. Baktım ötesi gün hiçbir şey görmüyor yani öyle düşünün. Yarım görüyor. Ama çok güzel tipim. Bak bu da işte yavrusu. Ha, bu da inşallah babası gibi güzel olur. Hava güneşli. Hadi bir öt bakayım. Öt. Ötecek ötecek. Tabi bu Hintlerden bunlardan korkuyor. Tabi kendi ufak olanlar mesela orada yemeyenden aşağıda ondan korkmuyor. Bir de şu yavrudan korkmuyor. Onlardan büyük çünkü. Görüyorsunuz Plymouth. Maşallah. Resim gibi. Öt bakayım oğlum. Ha bugün harbiden iyi ya. Güneşli.
Oo. Bak görüyor musun? Gidiyor gidiyor. O Doğan Doğan bunlar işte hep tavuklara birden saldırıyor. Oy. Gek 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 gek. Gek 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 gek. Şu manzara nasıl? Dağ. Çok iyi ya. Güzel yani, ben yani köyümü seviyorum. Güzel. Uçaklar gidiyor. Gek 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 gek. Gek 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 gek. Ha, geliyorlar böyle. Gek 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 gek. Gek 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 gek. Gek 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 gek. Bak şu da çok güzel. Gek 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 gek. Gek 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 gek. Çağıralım hepsini. Gek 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 gek. Gek gek. Ne var ki orada? Bak bağırıyorlar. Kesin bir şey gördü. Gek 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 gek. Böyle bir işlerimiz. İnşallah size. Gek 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 gek. Geliyor. Ha biliyorsunuz ben önceden bir tane büyük bir tane adı Şahin Tutku'ydu. Onun oğlu. Yani o da hastalandı öldü. Bu kaldı. O yemeyen bunun yavrusu. Ama annesini bilmiyorum. Bir sürü yani tavuğum var. O Plymouth. Yani bu onun yavrusu. Yani önceden yavrular beyaz falan vardı. Hastalandı öldü. Plymouth'un iki tane daha vardı. Onlar da öldü. Yani buna kaldı. Yani bu da maşallah resim gibi ya. Tertemiz. Hepsi. Görüyorsunuz. Ya bu sene inşallah Allah nasip ederse güzel bir yavru alacağım ya. Yumurtalara zam geldi yani. Bastıracağım böyle. Yani bize bastırma dediler tavukları yatırmaya. Yatıracağım yani. Bak şimdi ses orada nasıl korkuyor görüyor musunuz? Kek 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 kek. Bak bak. Maşallah o da çok iyi ya. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman video atamıyorum. Ne bileyim işten dolayı çalışıyorum. Ne bileyim zaman olmuyor, fırsat olmuyor. Havalar soğuk. Arada güneşli oluyor. Kar yok ama hava yağmurlu kaç gündür. Yani ıslak. Havalar bir ısınsa.
Evet. Şunu bir ötüşünü yakalayamadık ya. Şöyle ötüşünü yakalasak. Şöyle. Hadi. Öt be. Arkadaşlar bunu geçen Facebook'a attım, millet çok beğendi bunu yalnız. Yani ötüşü var mı? Yok. Satılık mı? Yavrusu var mı? Yok. Kimden aldım falan çok sordular. Bu acayip beğenildi yani. Hani nazar değer diye korkuyorum bir de. Bak gidiyor. Bir öt be. Ha, tavuklar bunu öyle bir benimsemiş ki uzaktan geldim hemen önlerine yatıyorlar yani. Bak. Erkekleşiyor da orada nasıl korkuyor. Yani bazılarından korkuyor. Kek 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 kek. Şu ötseydi gösterecektim de. Ötmedi. Şöyle gidelim de. <clears throat> Videoda kısa tutalım. Sizi fazla sıkmayayım. Ama izlerseniz, yorum yaparsınız, bir de beğenirsiniz. Hani destek abone de olursanız desteklerseniz çok sevinirim. Mutlu olurum. Ha işte, onun yavrusu dediğim gibi. Benziyor zaten. Dediğim gibi Plymouth. Bunlar hep güzel. Gel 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 gel. Abi de söyleyeyim. Hani bizim danalar vardı biliyorsunuz. Hepsini verdik sattık. O yüzden onları da video atamıyorum. Haberiniz olsun yani. Hayvanları da sattık. Şu damda işte 4 tane mi 5 tane mi inek var. Buzağlar var şurada da yine. Ha geldi. Bak bu ondan korkuyor. Bu korkuyor. Ama Plymouth'tan da o korkuyor. Şimdi ötüverse dur ben şu Plymouth'u kovalayayım da belki öter. Hadi oğlum hadi git. Bak bir gözü görmüyor zaten belli. Hayır. Hadi git. Oğlum nereye dolaşıyor? Aynı yere dolaşıp duruyoruz ya. Şşş. Hadi git. Hadi git. Git. Öbür tarafa git. Git. Şşt. Bak bak. Baba oğul. Aynı aynı. Aynı aynı. İkiz gibi. Ha sen gelme be. Hadi git.
Ya bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bu şöyle söyleyeyim nasıl kaldı. Bütün normaller vardı. Hepsi hani kestik. Yedik. Bir tek bunu koydum. Oy. Allah psikopat ha. Şunu öterken görebilseydik. Ay aklım onda kaldı ya. Tavuklarımız da maşallah. Yavaş yavaş yumurta gelmeye başladılar. Bak çapar tavuğumuz. İlk defa böyle bir tavuğum çıktı. Böt var be. Bak bak. Bak bak geldi. Bu gider uçar. <laughs> Psikopat ya. Bak bir gözü bu tarafta gözü görmüyor. Maşallah ya bu da çok güzel olacak. Bak, bu da inat onu kovalıyor. Bak bak. Fena. Tamam. Burası sensin. <laughs> Mekan senin. <laughs> Dermiş. Arkadaşlar ben videoyu keseyim. Eğer o şeyini bulursam atarım zaten. Ötüşünü. Yakalarsam atarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.